Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda Pelinsu Tilki olarak değil, ben olarak video çekiyorum. Şu anda Sapanca'ya geldik. Bir Sapanca tatil vlogu çekeyim dedim size. Şöyle göstereyim. Mükemmel bir yere geldik. Annem, anneannem, kardeşlerim. Güzel oldu, eğlendik. Bugün bir vlog paylaşmak istedim sizlerle. Sizler de burayı görün. Tam ailenizle gelebileceğiniz, aileyle kalabileceğiniz mükemmel bir yer. Havuzumuz var. Soğuk diye şu anda biz giremedik tabii ki. Ben evin detaylarını tek tek size göstereceğim. Annemler şu anda içeride. Bakalım ne yapıyorlar. Bir de onlarla, siz annemi de görmediniz herhalde. Görenler varsa da tanışmadınız. Bir göstereyim size de. Bu da kuzucuk Desi. Gel bakalım. Evet, tatile geldik ama hala bu programları izlemekten vazgeçmiyoruz. Evet anneciğim.
Efendim.
Beğendin mi tatilini?
Evet beğendim, çok güzel.
Hoşuna gitti mi?
Evet çok güzel.
Nasıl, mutlu musun?
Evet vallahi çok güzel bir yer.
Sen bu sene Bodrum'a gittin. Ben sana dedim ki illa buraya anne benimle bir tatile gel. Bak böyle bir yer var.
Vallahi bilseydim gelirdim Can.
Ha?
Vallahi bilseydim gelirdim.
Yalandan yere Bodrum'a gittin. Kıçımızın dibinde Sapanca'da mükemmel bir yer.
He vallahi yalandan yere Bodrum'a gittim. Evet koymuyorsun kalkayım.
<laughs> Evet, bu ne, beğendin mi?
<laughs>
Evi beğendin mi?
Evet beğendim, çok güzel, çok böyle konforlu, çok güzel kapısı, mutfağı, odaları çok rahat.
Değil mi?
Evet.
Tamam o zaman, mükemmel.
Her sene gelelim buraya.
Tamam, her sene buraya geleceğiz. Aileyle kalmak istiyorsanız kesinlikle çok güzel bir yer. Böyle acayip ferah bir mutfağı var. İşte böyle bir mükemmel dizayn edilmiş bir salonu var.
Tam kafa dinleme yeri.
Evet. Bak işte ne kadar güzel ya. Neneciğim ya. Nenem!
Ekmek çıkartıyorum.
Ekmek mi çıkartıyorsun? Beğendin mi burayı?
Çok.
Çok.
Her sene gerek.
Her sene gel. Her sene gel. Tamam. Şimdi size odalarını göstereceğim. Şöyle bir holü var girişte. Şöyle çok güzel bir banyosu var. İki katlı burası. İkisinde de banyosu var. Şöyle burada annem kalıyor. Çok da göstermeyeyim ama. Şöyle bir burada giriş katta bir odası var. Galiba bütün villalar burada aynı. Şöyle üst kata çıkıyorum şimdi. En güzel odayı ben kaptım. <laughs> Hepsi güzel de. Şöyle bir oda arkadaşlar. Burası da bir balkonu var. <laughs> Video çekiyoruz burada. Peruk da hala burada. Ya saçmalama canım, ne alakası var? <laughs> Şimdi bir balkona çıkalım. Çok iyi ama ya gerçekten. Biraz soğuk sadece. Şöyle göstereyim. Şöyle havuzu. Zaten biliyorsunuz. Hep böyle yan yana böyle 8-9 tane villa var. Genelde aileler kalmaya geliyor. Yani ailenizle, arkadaşlarınızla geleceğiniz, vakit geçirebileceğiniz gayet uygun bütçeli bir yer burası. Bütün bilgilerini aşağıya bırakıyorum. Mutlaka girip bir fiyat sorun, bir bakın. Şöyle burada da üst katta da bir banyosu var. Şimdi bir oda daha göstereceğim. Bitmiyor odalar.
Evet, kadın programlarından sıkılmış uyuyan bir kardeş. Burada böyle de bir odası var. Şimdi kapatıyorum, çok da fazla rahatsız etmiyorum. Şimdi burada bir odası daha var. Burada da diğer kardeşim şu anda uyuyor. Şöyle. Bu oda çok güzel ya. Bak yatıyor şu anda. Böyle. <laughs> Uyuyor, rahatsız etmeyelim. Çok eğlenebileceğiniz, gezip tozabileceğiniz bir yer. Kesinlikle tavsiye ediyorum ya. Ya Sapanca zaten İstanbul'a da çok yakın. Rahatlıkla gelebilirsiniz İstanbul'da olanlar özellikle. Boşu boşuna Antalyalara işte ne bileyim Bodrumlara gitmeye gerek yok. Ya ailecek geliyorsunuz, otele vereceğiniz parayı böyle bir yerde daha rahat havuzlu mavuzlu, ah düşüyordum, bir yerde geçirebilirsiniz. Ya çok güzel bir özelliği daha da var buranın. Mesela atıyorum sıkıldınız. Değil mi mesela? Yani canınız sıkıldı, dediniz ki abi ben turlayacağım veya ne bileyim bisiklet, adalar gibi bisiklet turu yapmak istiyorum falan. Burada öyle bir imkan da var. Mesela ben şu an çıkıyorum, size göstereceğim burayı. Şöyle çok güzel bir salıncağı, hamağı var. Her şey sıkıntısız. Kapıda güvenliği var. Çok güzel. Bak şu an şuraya çıkayım. Şok olacak. Hepsi aynı tip. Şöyle göstereyim. Hepsi aynı tip villalar. Böyle. Mükemmel bir yere sahip. Kesinlikle de tavsiye ediyorum. Şimdi size çok güzel, çok önemli bir detayı göstereceğim. Burada mesela çıkıp bisiklet turu yapabiliyorsunuz abi. Diğer yerlerde yok. Mesela diyorsunuz ki ya ben bisikletle gezmek istiyorum. Alıp bisikleti gezebiliyorsunuz. Şimdi bisiklete gidelim. Evet, koştum biraz ama çok da uzak değil şurası. Ben video uzun olmasın diye <clears throat> yaptım. Şöyle bisikletleri var arkadaşlar. Canınız sıkıldı. Şu anda bunlar zincirli ama güvenlik abiye söylediğiniz zaman yardımcı oluyorlar. Canınız sıkıldı, bisiklete bineceksiniz. Buradan bisikletlerinizi alıyorsunuz abi. Şuradan çıkıyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Her şey çok yakın, işte ulaşım yerleri yakın. Acayip güzel bir yer. Bak güvenlikli, ne bileyim canınız sıkıldığında gelip burada da oturabilirsiniz. Şöyle göstermek isterim tabii. İçeride güvenlik abi var mı bakalım da. Evet, birisi var. Çok da şey yapmıyorum. <laughs> Saygılar abi. Böyle bir yer. Tavsiye ediyorum. Burada zaten bir sürü içerik çektim. Instagram adresimde de paylaşacağım burayı. Bence gelin ya. Güzel bir yer, eğlenceli bir yer. Keyif alabileceğiniz bir yer. Bizi burada ağırladıkları için çok teşekkür ediyorum. Villa BND. Çok sağ olun. Instagram adreslerini, her şeyini buraya bırakıyorum. Ben ailemle keyif aldım ya. Bu pandemi sürecinde çok önemli. Mutlaka ailenizle gelin, eğlenin. Gidip yani dışarıda korona olmaktansa burada kimse yok. Her yer yakın, denize yakın, bilmem ne. Gerçi soğuk ama yine de her yere yakın yani, bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.